Mia hadi koş arkamdan. Mia beni duyuyor musun? Hadi hadi zıpla, yakalanacağız. Mia hadi sene ya, çabuk ol. Allah'ım yakalanacağız ya. Ya hadi sene. Allah'ım uyudu ya. Of ya. Ya bari koş da zıpla öyle uyuyor. Allah Allah. Ya kedi. Mia. Mia, Mia, Mia. Hey dur, binme asansöre. Eyvah, kapısı kapanmış. Yanında biri vardı. Kedi nerede? Yanında birisi vardı. Bekle kedi, kurtarmaya geliyorum. Aa, Mia orada. Aa, Mia'nın sesi bu taraftan geliyor. Aa, araba orada. Mia nerede? Mia'yı nasıl kurtaracağım ben? Aa, Mia orada. Yanındaki kim ya? Aa, Cartoon Cat. Bekle Mia, kurtaracağım seni. Ama nasıl kurtaracağım ya? Aa! Bu çanta ne ya? İçinde ne var? Bakalım burada ne var? Aa, dev şeker. Bu işime yarar. Aa, burada bir tane daha dev şeker var. Bu da işime yarar. Aa, burada da dev artım şeker var. Bu da işime yarar. Aa, çikolata buldum. Bunu da yerim. Burada da slime var. Bunların hepsi işime yarayacak.
Şimdi geri doldurayım. Bekle Mia, kurtaracağım seni. Hah, hazırız. Şimdi kediyi kurtaralım. Aa, dikkati dağılsın. Başlayalım. Hadi uzaklaş, uzaklaş. Bekle kedicik, kurtaracağım seni. Hah, tam zamanı, başlayalım. Devam, devam. Görmedi mi bu? Aa, şekerler doğru geliyor. Galiba işe yarayacak. Aa, geldi. Aa, slime aldı. Aa, dev şekeri aldı. Aa, diğer şekeri de aldı. Tam zamanı, arkası dönüp kediye koşayım. Aa, Mia gördüm seni. Mia bekle, kurtaracağım seni. Mia bekle, geliyorum. Heh, tam zamanı. Geldim Mia. Aa, Mia senin tasman yok. Burada bir sürü vahşi hayvan var. Sana tasma takmam lazım. Heh, tasmayı buldum. Hadi gel takın. Mia gel yanıma. Hadi gel bakalım, gidiyoruz, çabuk gelecek. Gel kucağıma. Oh be, görmedi bizi. Mia çabuk, arabanın arkasında geliyor. Aa mama. Bak Mia, bende mama var. Hadi ye bakalım. Geliyor mu bakayım?
Yok gelmiyor, hadi ye. Hadi Mia, acıkmışsındır, ye şunu. Gelmiyor gelmiyor, ben bakıyorum, ye. Mia gitme o tarafa, bizi görecek. Şunu ye çabuk, gideceğiz. Mia arabanın yanında. Hadi Mia arabaya kaçalım. Koş Mia koş.
Çocuklar bakın size cips aldım.
Baba, baba, baba.
Neredesiniz? Ah ne oldu?
Baba dışarıda karton ket var.
Ne oldu ya? Dışarıda karton ket mi var?
Evet.
Melisa nerede?
Bilmiyorum.
Ben de size cips almıştım.
Baba benim balonlarımı istiyor.
Bir saniye dur bakacağım. Nerede karton ket? Aa orada. Nisa orada gördüm. Aa Nisa orada Nisa bu tarafa doğru geliyor. Nisa zıpladı bu tarafa doğru. Aklıma bir şey geldi. Nisa ne istiyor dedin? Niye gelmişti bu?
Baba balonlar için gelmişti.
Balonları, senin balonları mı istiyor?
Evet.
Tamam vermeyeceğiz vermeyeceğiz.
Evet.
Dur bir saniye. Oh konfeti. Nisa konfeti buldum.
Baba onun yüzüne patlat bence.
Konfeti. Evet evet aynen aynen. Bir şey diyeceğim. Nisa şimdi biz bunu buradan sıkacağız ya. Konfeti patlatacağız ya aşağı karton ketin üstüne. Oradan geçenler ama bir şey olmaz, doğru söylüyorsun, karton keti gönderelim yeter ki. Şimdi bunu patlatalım. Ah burada ne var? Nisa burada bir şey. Ah kurabiye. Aa Nisa.
Kurabiye.
Aa ne olmuş?
Aa baba.
Nisa bakar mısın? Kırılmış. Kırılmış. Bunu atalım diyecektim de kırılmış. Atsak alır mı acaba bilmiyorum ki.
Baba bilmiyorum, deneyelim.
Deneyelim, doğru söylüyorsun. Belki alırsa gider. Nisa gel benim yanıma. Balonları da getir. Balonları bırakma orada. Gel hemen atalım şunu, karton ket alırsa bunu gider. O kırılmış. Aa kolu kırılmış Nisa bunun. Çabuk Nisa hadi seni bekliyorum. Konfetimiz var. Cipsimiz var. Klavye var. Ah at at. Balonları da at. Nisa az uçuyor bu. Aa, az uçtu.
Evet baba.
Az uçtu Nisa. Şu camı açayım. Nisa şu camı açayım bir saniye kızım. Şu karton keti hemen gönderelim buradan. Neredesin Nisa, geldin mi?
Buradayım.
Neredesin? Ha tamam.
Buradayım.
Şimdi nerede kurabiyemiz? Ha kurabiye adam burada. Nisa üzülme, ben sana yenisini alacağım, tamam mı? Şimdi sen şuraya geç. Aa Nisa karton ket. Nisa. Nisa oradaydı, karton ket kaybolmuş.
Baba burada.
Orada mı? Nisa orada. Orada orada. Nisa bu tarafa doğru geliyor. Şimdi oraya atacağız, tamam mı? Nisa ben atabilir miyim oraya? Şöyle. Nisa tam oraya atacağım. Tam önüne düşürebileceğim mi?
Baba dikkatli ol ama bana yenisini al.
Tamam tamam ben sana yenisini alacağım, tamam mı? Nisa ben bunu atıyorum, sen oradan karton ket alacak mı bak, tamam mı? Atıyorum. 1, 2, 3.
Baba atamadın.
Buraya düştü. Nisa dur. Aldım. Aldım aldım Nisa. Atıyorum.
Evet aldım.
Nisa tam nerede? Oraya atayım.
Baba şurada.
Tamam tam oraya atıyorum. Çekil Nisa. 1, 2, 3. Hadi. Oh.
Baba attı.
Oldu. Bak bakayım alacak mı?
Bak bakayım alacak mı Nisa? Aldı mı?
Baba almadı.
Almadı mı?
Baba üstünden araba geçti.
Allah'ım ya Rabbim. Aa, kurabiyenin üstünden mi?
Evet.
Eyvah, o zaman hiç almaz. Nisa konfetimiz var. Nisa ne yapalım biliyor musun? Senin şu pembe balonu veya mor balonun birini atalım.
Hayır.
Ne yapalım?
Hayır.
Şu pembe balonu vereyim.
Baba. Hayır.
Ya moru verelim.
Hayır.
Moru verelim, sadece moru.
Ama baba.
Ama sadece bak, sadece moru vereceğiz, tamam mı? Alacak gidecek bu sefer.
Tamam ya.
Hadi kararını verdin değil mi? Son kararın. Hadi bakalım, balonu istiyor. Biz de balonu vereceğiz Nisa. Mor balon gidiyor. İstersen pembe atayım.
Ya bunu isterse?
İster. Yok ya, istemez. Bence alıp gidecek Nisa. Karton ket balonu istiyorsa alıp gider. Tamam, ne yapacak? Burada biz de beraber mi yaşayacak? İstersen pembeyi atayım.
Hayır.
Pembeyi atayım istiyorsan bak, son kararını ver. Hangisi? Pembe mi? O mu? Tamam. Heh, atıyoruz. Hadi sen şimdi yine oradan bakacaksın. Aldığında bana söyle, ben de bakacağım, tamam mı? Dikkati dağılsın maksat. 1, 2, 3. Attım. Nisa attım.
Baba uçuyor.
Attım. İnşallah önüne düşer. Nisa önüne düşer.
Baba.
Nereye gidiyor?
Şey tamirin oraya gidiyor.
Ya balon nereye gidiyorsun?
Baba.
Allah'ım ya Rabbim, balona bak, yanlış yere gidiyor. Ya bu balon nereye gitti? Vallahi ta ustalar oraya gitti. Ya karton ket bu tarafta, balon bu tarafa gideceksin.
Çöpe giriyor. Baba çöpe girecek. Baba balonu görmedi bile.
Hadi bakayım. Ya balon nereye gitmiş? Karton ket nerede Nisa? Nisa öbür balon da atalım.
Baba.
Allah'ım ya Rabbim. Ya gitti arabanın oraya düştü. Ya bu karton ket görmez ki bunu orada.
Ya baba şeyin üstüne düştü.
Allah nerede düştü? Aa, vallahi Nisa düştüğü yeri görüyor musun?
Evet.
Ya bunu karton ket orada görmez ki. Balon yanlış yere gittin.
Evet.
Nereye gitti ya? Biz o tarafa atmıştık.
Yükseklerde bir de.
Evet. Nisa ne yapacağız?
Ya baba.
Karton ket onu görmedi. Öbürünü de atalım. Onu da atalım.
Ya hayır baba.
Ya gitse buraya gelirse onunla uğraşmak zorunda kalacağız.
Ya bu da gitmezse?
Görür görür onu, bak düzgün atacağım. Bu sefer onu düzgün atacağım. Tam önüne atacağım Nisa, tamam mı? Ver bana, sen bana güven. Bak şimdi tam önüne atacağım. Tam önüne atacağım.
Bana yenisini al.
Tamam, ben sana yenilerini alacağım, tamam mı? Yeter ki şu karton keti gönderelim Nisa. Tamam mı? Nerede şimdi tam olarak? Bana orayı söyle.
Baba bak şurada.
Hah, tamam atacağım oraya.
Çöpün yanında.
Hadi. Çöpün yanında mı? De, tamam, en son ben görmüştüm zaten orada. Pembe balonu görmedi değil mi? Daha görmedi ya.
Ya baba düzgün al.
Tamam düzgün atacağım. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Git. Git. Ha, vallahi gitti.
Baba.
Nisa, Nisa bu sefer doğru yere gitti. Nisa bu sefer doğru yere gitti. Aa, karton ketin üstüne.
Gidiyor.
Vallahi tam da oradaydı Nisa. Dur bakayım.
Gidiyor.
Aa Nisa.
Baba.
Nisa tam karton ketin üstüne gidiyor.
Evet.
Aha gördü gördü. Nisa gördü.
Gördü.
Vallahi gördü.
Yukarı bakıyor.
Bakıyor karton ket ona bakıyor. Vallahi zıpladı. Al işte bak orada bir tane de mor var. Bir tane de pembe var.
Evet.
Al işte orada bir tane de pembe var. Mor attık. Daha ne istiyorsun? Alıp gitsene.
Evet.
Ya Nisa ah, o da orada kalacak.
Kaldırım düştü.
Eyvah Nisa o da aşağı çatıda kalacak.
Aa baba hayır. Ya baba o da çatıda kaldı.
Ne yapayım ben attım. Ne yapayım atamadım.
Baba karton ket çatının üstüne çıkmış.
Ne oldu? Karton ket çatının üstüne mi çıkmış?
Evet.
Balonların üstüne mi çıkmış?
Evet.
Aa Nisa. Nisa çatının üstüne çıkmış. Balonları almaya çalışıyor Nisa. Nisa alacak herhalde. Kafaya koydu.
Baba bilmiyorum.
Nisa vallahi kafaya koymuş, o balonları alacak bu. İyi yere attık Nisa, iyi yere attık. Hadi çık al şu balonu. Hadi çek. Çek şu pembeyi. O Nisa pembeye gitti. Pembeyi çekmeye çalışıyor.
Evet.
O zıpladı.
Baba bıraktı bu Tarafa doğru geliyor.
Eyvah Nisa in in.
Baba kapıyı kapat.
Gel gel camı kapat. Nisa camı kapat. Bu tarafa doğru geliyor.
Baba çek.
Nisa nereye saklanacağız? Buraya doğru geliyor. Bizi de burada gördü. Nereye saklanacağız biz?
Baba masanın altına.
Ne oldu? Masanın altına gir gir çabuk. Allah'ım yarabbim. Balonlar almadı.
Ya baba senin yüzünden balonlar gitti.
Balonlar da gitti. Nisa balonlar da gitti. Gir altına. Ben sığabilecek miyim buraya? Eyvah buraya geliyor Nisa. Verecek bir şey var mı? O cipsler var. Nisa gerisi cipslerimizi verelim.
Evet.
Ne yaptı acaba Nisa?
Baba bakalım gel.
Ne yaptı acaba? Nereye bakacağız? Karton kete mi?
Evet.
Bakayım.
Demek ki moru istemiyor mu?
Aa Nisa. Aa Nisa pembe yok. Pembeyi almış.
Evet.
Demek ki moru istemiyormuş Nisa bu.
Baba.
Vallahi bilseydik var ya sadece pembeyi atardık.
Ya baba.
Çatının üstüne çıktı ya. Moru almadı. Pembeyi aldı Nisa bu. Nereye gitti? Kaybolmuş. Neyse boş ver gitti ya biz ona bakalım Nisa. Kapat kapat penceremizi kapatalım. Oh be kurtulduk. Nisa karton ketten kurtulduk. Neyse masanın altına da girme artık ya. Allah'ım yarabbim masanın altına giriyorsun. Kurtulduk ya kurtulduk.
Baba sana cips aldık.
Kurtulduk şundan. Evet cips aldım size, yiyebilirsiniz tamam mı? Şu camın pencereyi de kapatsak mı ya? Neyse ben şu perdeyi birazdan kapatayım tamam mı? Sen o cipsini yiyorsun sonra da akıllı akıllı oynuyorsun. Tamam bir tane de bana ver canım çekti. Karton ketten kurtulduk, kutlayalım değil mi? Cipsimizi yiyelim. Tamam sen akıllı akıllı cipsini yiyorsun. Tabletin nerede, şarjı var mı? Tamam tabletinle oyun oynuyorsun. Benim kumanda ne geziyor Nisa? Arabanın kumandası orada. Akıllı akıllı oynuyorsun tabletinle. Camı pencereyi de açma tamam mı? Tabletinle oynuyorsun, cipsini yiyorsun, camı pencereyi açmıyorsun. Akıllı akıllı ben aşağı iniyorum. Karton ket gitmiş mi gitmemiş mi kontrol edip geleceğim. Görüşürüz.